Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizler bir Adventure Map oynuyoruz. Adını bilmediğimiz Slime adlı bir şey. Ee, bir kere denedim. Bayağı bir zor. Ee, hemen başlayalım. Yazıları okumayacağım. Aa, saçma sapan şeyler yazıyor çünkü. Güzel mi? Bunun dışarı parkurları mı var ya? Neyse. Bir Adventure Map arkadaşlar. Adı hmm, Slime diye hatırlıyorum. Simple da olabilirdi. Finish the hand. I am sorry. All we wanted to do was play the him. Bunu mu öldüreceğiz? Anladığım kadarıyla burada bir boklar olacak. Bunu beş dakikaya bitiririz herhalde ya. Aman tanrım dedim. You action. Yok, actuality. Not in your hero. Sen kahraman mısın mı diyor, ne diyor? We we put <clears throat> get this wall back up before night. Bu tanıtımların arasına girecek arkadaşlar. Tanıtım videolarımızın arasına girecek. Fly my gift you be yardım edin. Help me. Help. Evet. Şimdi as. Ben nasıl en başa dönüyorum? Ama en başta bu yoktu ki. Şaşırtmaca. Well, they was nice. Evet arkadaşlar. Bu kadarmış. Bu tanıtım videolarının arasına girecek. Ee, o kadar güzel olmasa da ekleyeceğim yani birazdan. Az The Dropper çekebilirim belki.
Şöyle yapsak. Güzel mantıkmış lan bu. O su mu? Aman tanrım dediğim hassiktir. Ananı sikeyim. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Ee, paylaşmayı sakın unutmayın. Aa! Dilim sürçtü. Abone olun. Videolarımızı izleyin, beğenin, like atın, dislike atın. Ama atın yani işte. Hmm, sonra ne diyeceğim? Paylaşmayı unutmayın. Siz izli, yani siz izlersiniz, e, siz kendi arkadaşlarınıza da izletin. Başka diyeceğim bir şey yok herhalde şu anlık. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ah be. Yine mallık yaptım. Bay bay. Kendinize iyi bakın.